İnşallah 1000 kupa yaparız. Hemen şöyle başlayalım, oyun hayvan gibi kasıyor. Zınk zınk zınk. Oğlum oyun çok kasıyor ya. Bu arada bunu like atmayı unutmayın. Bu arada birazcık Stu da kasacağız. Herhalde çok kasmayız diye düşünüyorum. Oyun kasma. Oyun Antonio Gundini yapıyor bana. Milattan önce kalmış telefonumla oynuyorum. Ya oğlum hayvan gibi kasıyor. Sebil Sokak. Anne! Anne! Sırf az önceki takımla beraber oynayamadım. Çünkü telefon hayvan gibi kasıyor. Abone olmayı like atın da şunun yenisini alak bari. Oyun hayvan gibi. Yine video kaydı gitti. Tüküreyim ben böyle şey. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hayır. Zın zın. Lan öyle. Haydi haydi. Çabuk ölüyorum. Ama normal yani. Sonuçta. Adalet kitabında yine. <laughs> Atsın lan. Havalı atacaktım. Yanlışlıkla havalı atamadım. Hadi oğlum 1000 kupa olacağız. Bot gibi geldi bana bunlar ama. Vay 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 seni lani lani. Oğlum ne yapıyorsun Surge? Elin ayağın mı yok çocuğum? Ya aga yediğimiz gole bak, kafayı yiyeceğim ya. Oğlum ben ne yaptım? Bir de sanki ben yapmışım gibi bana sıkıyorlar ya.
Lan ne yapayım, ne yapayım? İşte bu. Surge, aferin sana. Yuhu, bu karakteri de 1000 kupa yaptık. Arkadaşlar şu anda canlı Mortis'ten çıktık ve birazcık Stu oynayalım. İnşallah Stu'yu 1000 kupa yapmamız zor ama belki Stu'nun ikinci bölümünde 1000 kupa yapabiliriz. Belki ikinci bölüm bile yapmayız. Başka bir karakteri 1000 kupa yapmaya çalışırız. Ölsene bir öl, öl. Ya elinin ayarına tüküreyim ya. Oğlum bunlar niye saçma salak atıyor? Yeah! Kilimi çaldı. Çalamamış. At at at. Ya! Aga ne güzel hareket. Evet. Bittik. Kit yani ne kadar zekisin ya. Bir anda kendimi Stu sandım Allah aşkına. Kit ne yapıyorsun? Her like Kit'e bir tokat. Otistik Kit. La Kit ne yapıyorsun Kit? <laughs> Kit senin ağzına tüküreyim. Ulan topu da ben tutayım, her şeyi ben yapayım, siz ne yapıyorsunuz ya? Oh. Allah rızası için ya. Aga yine herkes yok edildi Allah aşkına ya. Aga internet kasmasan zaten. İşte bu. Hadi at at ulan ulan at hadi ulan bir şey yapın. Yo. Bir yandan yani internet yeter ya.
Allah'ım ya sabır. Allah'ım ya sabır ya. Öl lan. Katire. Ya Allah'ım yine. Ya siz katır mısınız? Niye geri dönüyorsun lan? Ağzına tüküreyim Brawl Stars. Ya gözünü seveyim. Bu hesaplar yüksek kupalı bırakıldı. Çalındı mı bu ne ya? Ya bu gerçekten son depolama alanı zaten. Yani video çektiğimi pişman oluyorum her gün ya. Seer ne yapıyorsun? Allah'ım ya sabır. Allah'ım ya sabır. Ya. Otistik. Sen bir otistiksin. Yalvarıyorum artık bırak şu oyunu.